Tekrar merhaba. Bu sefer geriye kalan her şeyle, yani favorilerin, 2013 favorilerinin geriye kalan kısmıyla cilt bakımı, vücut bakımı, parfüm, tırnak ürünleri, oje vesaire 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 şeklinde devam ediyoruz. Şöyle bir yığınım var. Elime geldiği gibi şey yapacağım. İnşallah karıştırmadan giderim. Hemen başlıyorum. Bunlar elimde kalanları olduğu için bunları gösteriyorum. Son iki kalandır elimde. Bath & Body Works'ün vücut ürünlerine aşık oldum. Elimde bir tek bu da çok severek kullandığım bir koku. Bunun losyonunu ve bir tane duş jelini bitirdim. Elimde kalan bir tane daha duş jeli ve Triple Moisture Body Cream'i. Losyonlarını ayrı seviyorum. Bu triple'larını ayrı seviyorum. Losyonlar bana biraz daha kullanımı pratik geliyor. Pompalı kapak takıyorum üstüne. Bunların da şu görünüşüne ayrıca hastayım. Ne bitirdim? Bir şey Daisy bitirdim. 2-3 çeşit bitirdim bunlardan, hatırlamıyorum bile. Şimdi gidip vanilyalı kokulardan falan, kış kokularından bir iki tane almayı düşünüyorum. Çünkü elimde kalan çok sınırlı sayıda shower gel ve body lotion var. Elimde 3 tane body lotion kaldı. Hepsini kullandım, bitirdim. Çok mutluyum. Elimdeki bir sürü ürünü eritmeye, bitirmeye çalışıyorum. Vücut ve duş ürünlerinden devam edelim. Bu sene bundan herhalde 4-5 tane bitirdim. Bu da son elimde kalan Rossmann'larda satılan Wellness Beauty diye geçiyor adı sanırım. Başka, yani üstünde Almanca bir şeyler yazıyor. El ve vücut için olan bir peeling bu. Deniz tuzu içeriyor. Çok güzel, kokusu çok güzel. Yağlı bir yapısı var fakat duştan çıktığınızda öyle yağlı değil, yumuşak hissediyorsunuz. Çok seviyorum bunu. Hatta buna benzer Lush'ın da bir ürünü var. Rub Rub. Onu da aldım. Hangisi daha iyi karşılaştırmasını da ileride yaparım. Rub Rub'ı henüz kullanmadım ama bu 3-4 tane bitirdiğim için favorim, favorim, favorim. Bir vücut ürünü daha. Bunu da bu sene keşfettim. Nivea'nın duşta kullanılan bu duş kremleri. Seveni var, sevmeyeni var. Ben çok pratik buldum. Özellikle ben bu beyazını daha çok sevdim. Bir kötü yanı çok bereketli değil. Çok çabuk, yani çok fazla ürün kullanıyorsunuz. Yani şu kadar bir şişe belki hani 5 kere falan gidiyordur. 6 kere bilmiyorum, yani saymadım ama çok çok çabuk bitiyor ne yazık ki. En azından bunların daha büyük şişeleri olsaymış daha iyi olurmuş. Severek kullandım. Bu senenin favorilerindendir. Ve attım. Tırnak ürünlerine geçmeyeyim. Şöyle vücut ürünlerinden devam edeyim. Şu anda bitmek üzere olan bunların bir cinsini kullanmıştım. Hiç sevmemiştim. Onun için bundan bahsetmek istedim. Yves Rocher'in bu Neli bu? Pamuk çiçeği. Pamuk çiçeği kokulu olanı. Kokusu da çok güzel, yapısı da çok güzel. Kış boyunca bunu kullandım. Yazın yeterli olur mu bilmiyorum. Yazın denemedim. Ama kış boyunca severek kullandım. Az da kaldı, bitiyor. Ama benim sürekli kullandığım favori rolonlarım pudrasız olan şu. Nivea'nın çeşitli kokularını deniyorum. Ama en sevdiğim, yani diğer markalarınkindense ben Nivea'nın şu rolonlarına hastayım diyebilirim. Başka tırnak ürünleri çok vardı. Onlara geçmek istemiyorum. Cilt bakımına geçelim. Saç ürünleri. Saç ürünleri bu sene beni mutlu eden en çok sevdiğim şampuan Lush'ın Big şampuanı oldu. Birçok favori videomda da bahsettim. Şimdi açmayacağım kapağını. Bunda da deniz tuzu var. Çok fazla saçı olanlara, kıvırcık saçı olanlara, yoğun saçı olanlara önermiyorum. Biraz dolaşma yapabilir saçınızda. Ama benim gibi az, seyrek saçı olanlara bir volüm verecektir, canlılık verecektir. Severek kullanıyorum. Saç kremi olarak da Lush'ın Roots kremini kullanıyorum. Seviyorum, beğenerek kullanıyorum. Ayrıca bu arada saçlarım çok uzadı. Hala gideceğim, yani şu kadar falan gidecek şuradan. Çünkü kırıklarım var. Saçlarım kısalacak. Severek kullandığım, bayıldığım bir ürün Lush'ın Lush. Lush bana oldu. Elsevin, L'Oreal Elsevin saç yağı. Biraz korkarak almıştım yağ olduğu için ve benim saçlarım ince telli olduğu için böyle püf olur diye. Ama hiç öyle olmuyor. Aksine canlı gözüküyor. Çok severek kullanıyorum. Diğer cinsi de var. Orada duruyor, hatta bana bakıyor. İkisini birden kullanıyorum. Yani biri banyoda duruyor, biri odamda duruyor. Çünkü kuruken de ıslakken de saça uygulanabiliyor. Severek kullanıyorum. Bir de bunlar dışında almayı unuttuğum favori diyebileceğim bir ürün. Kuru şampuan olarak da Got2Be'nin Rocket Rock, anladınız siz, gri şişede olan adını hatırlamıyorum. Çünkü almayı da unutmuşum. Bunlar da saç ürünlerim. Şöyle alsam daha iyi olacak sanırım. Neyle devam edeyim? Cilt bakımıyla devam edeyim. Bunu makyajda da gösterebilirdim ama bunların arasına karışmış. Skindinavia'nın makyaj sabitleme spreyi. Bu tarz spreyleri özellikle yazın nemlendirici gibi yüzü hazırlamak için makyajdan önce de kullandım. Bir şişe bitirdim. Bu ikinci şişem. Bir tane de yedeğim var. İndirimde buldukça alıyorum. No More Shine olanı bu. Çok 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 memnunum diyebilirim. Bir başka yine ciltle ilgili temizlemeye yönelik ürün MAC'in Cleansing Oil'i. Bu da ikinci şişem. Bayıla bayıla kullanıyorum. Arada o da bitmek üzere. L'Oreal'in temizleme yağını aldım. Buna kadar memnun kalmadım. İş görür, ben bu kadar para vermek istemiyorum derseniz onu da alabilirsiniz tabii.
Yani bunun kadar sevdiğimi söyleyemeyeceğim. O kadar söyleyeyim. İkisinin belki karşılaştırmasını bir başka videoda yaparım. Çok fazla konuşursam uzar video, çok uzar. Makyaj temizleme olarak birçok kişinin de videosunda gördüğünüz, ters tutmasam daha iyi göreceğiniz Bioderma, Bioderma nasıl okunuyorsa, kaç şişe bitirdim bilmiyorum. Deli gibi kullanıyorum. Bu elimdeki son şişem. Açmaya kıyamıyorum dermişim. Yok, küçük bir şişe var şu anda. Onu kullanıyorum. Öyle bir seyahat boyuna doldurmuştum bir ara. Onu bitiriyorum. Sonra bunu açıyorum ve bir kampanyadan tabii ki hemen gidip koştur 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 alıyorum. Yine cildime iyi geldiğini düşünüyorum. Bunun da hikayesini anlatmıştım. Daha evvelden kullanıp sonra Türkiye'ye gelimi durmuştu. Bayağı yarıladım herhalde bunu. Ben bunu serum gibi akşamları yatmadan, tabii siyah olduğu için anlaşılmıyor ama şişe hafiflemiş. Akşamları yatmadan cildime uyguluyorum ve iyi geldiğini düşünüyorum. Grease Lightning özellikle akneli, sivilceli, yağlı ciltlere tavsiye edebileceğim bir ürün. Severek kullandım. Bir başka kısaca bahsedeceğim ürün hakkında çok konuşuldu. Sırf buna yönelik videolarda var. Clarisonic. Bendeki şöyle güzel bir yeşil rengi. Aslında hani böyle pembe mor falan tercih ederdim ama ben bunu güzel bir indirimle yakaladım, aldım. Nereden almıştım? Drugstore.com'dan almıştım. Yine bahsettiğim için burada açıklamam gerekecek. Drugstore.com Türkiye'ye gönderim yapmıyor. Amerika'da yaşayan kuzenim benim için aldı. Şunu al dedim, aldı. Renkli canlı bir rengini istiyordum. Uygun olan buydu. Onun dışında uçuk sarı, uçuk pembe vardı. Onları beğenmemiştim. Kafası şöyle Clarisonic Mia benimki. Bir sürü çeşidi var. Mia 2 var falan filan. Ben bunu böyle 99 dolar gibi bir fiyata almıştım. 99 yok. 109 dolarda da üstünden %20 indirim mi oldu? Yani güzel bir indirimle aldım. Sonuçta bunu alıp hayatınızı değiştireceğini düşünüyorsanız, cildinizin böyle 3 kere kullanıp ya da birkaç ay kullanıp böyle muhteşem bir ciltle uyanacağınızı düşünüyorsanız biraz hayal kırıklığı olur. Düzgün kullanmak gerekiyor. Her zaman çok düzgün ben de kullanamıyorum. Biraz tembelim. Fakat kullandığım zamanlarda, özellikle bunu kullandığımdan beri peelingimi çok çok az kullanıyorum. Elimde bitmeyen bir yüz peelingim var. O yüzden özellikle şu sivilceli bölgemi çok fazla kullanmıyorum ben. Bunun hakkında yorum yapacaksınızdır diye söylüyorum. Çok hafif bir üstünden geçiyorum. Ben kabuklanma olan ve gözeneklerimin kapandığını hissettiğim burun bölgemde ve alın bölgemde kullanıyorum. Çok güzel temizlediğini hissediyorum. Gözeneklerin açıldığını hissediyorum. Özellikle duşta da kullanabiliyorsunuz. Suya girebiliyor. O buharda kullandığınızda çok güzel bir temizleme sağlıyor. Çok memnunum. İyi ki almışım dediğim bir ürün. Ama tabii ki olmazsa olmaz bir ürün değil. Ve <clears throat> Bu senenin bombası benim için. Daha evvel de bahsettim. Yağlı ciltlere özel bakım kiti Doktor Murad'ın Ben Blemishes Starter Kit. Hala bu starter kitlerden alıyorum. Şu anda kullandığım, şöyle göstereyim. Yarısına geldi. Herhalde bir ay daha yeter bana o. Bu açılmamış paketim, yedeğim. Yani şu anda kullandığım paketim bitti. Bunu açtığım zaman hemen gidip yedeğini alacağım. Böyle ürünler hani kullandım da bebek gibi cildim oldu durumu değil ama çok büyük bir fark. Özellikle benim cildimi yakından görenler, eski haliyle şimdiki halini görenler çok güzel anlıyor. Instagram'da bazı fotoğraflarımın <laughs> altına yazıyorsunuz cildin çok güzel diye. Büyük ihtimalle o yazdığınız fotoğraflar portre şeklinde çekilmiş. Yani telefon ayarıyla filtreli mi deniyor, ne deniyor? Öyle çekildiği için tabii daha bir bebeksi gözüküyor. O kadar bebeksi bir cildim yok. Şuralarımda hala sivilcelerim var. Zaten hiç kimsenin cildi o kadar porselen gibi olamaz yani. Gözenek denen bir şey az da olsa oluyor. İşte makyaj hileleri falan filan, bunları yok ediyoruz. Çok memnun kaldım. Devam edeceğim. Ben memnunum. Benden tavsiye görüp bunu alan ve memnun olmayanlar da olduğunu duydum. Çok üzgünüm ama işte herkesin cildi aynı değil. Ben memnun kaldım, onu söylüyorum. Oho saçmalıyorum bazen. Uzatıyorum yani. <laughs> Bu kadar uzatmaya gerek yok. Memnunum işte. Başka şurada pamucuklarım var. Pamucuklarım Benri'nin pamukları. 1,5-2 senedir bunları kullanıyorum. Bunlar dışında pamuk almıyorum ki son şeyi de yanlışlıkla aldım yani. Bulamadım diye panik yaptım. Başka marka aldım. Gerek yok. Yapıları çok güzel. Dağılmıyorlar. Hele indirimli alınca fiyatları çok çok uygun. Ben çok severek kullanıyorum. Bu kare olanı. Bu tanecikli peeling etkili olanı. Bundan da devam edeceğim bu sene. Stoklarımı bile yaptım. Nivea'nın düz tutuyor muyum? Düz tutuyorum. Pure Natural makyaj temizleme mendilleri. Bunlara da aşığım. Çok severek kullanıyorum. Elimde çok fazla kalmadı açıkçası ama depolamak istemedim. Bir başka indirimde alırım diye. Bununla beraber 3 tane var. O da bayağı bir zaman gidecektir. Bittiği zaman bakacağım. Bahsettim, bahsettim, bahsettim. Göz kremi. Sonunda tekrar kavuştum. L'Oreal Nutrigold. Benim sevdiğim bir göz kremi. Bu sıfır gördüğünüz gibi elimdeki bitti. Ne kullandım? Youth Code kullandım bundan evvel. Bunun kadar memnun kalmadım. Tekrar Nutrigold'a geri döndüm. Favorim budur bu sene için. Dudak bakımına geçeyim. Sonra tırnak ve parfümler kaldı. O kadar. Bitiyor.
Dudak bakımı olarak daha evvel de Lush'ın Bubblegum isimli dudak peelingini kullanıyordum. Yılbaşı öncesi bunu aldım. Bütün seneyi yayabileceğim bir ürün değil ama bu da böyle kola kokuyor. Çok memnun kaldığım için bahsetmek istiyorum. Hala çünkü satışta var. Gidip alabilirsiniz, bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Yılbaşı için çıkmış bir ürün fakat Bubblegum'dan yapısını daha çok sevdim. Daha ince taneli, sanki daha iyi peeling yapıyor gibi. Çok severek kullanıyorum. Bunu kullandıktan sonra da genelde akşamları sürüyorum. Bolcana bir <laughs> miktar üstüne ya Carmex sürüyorum ya da bu Esra'nın göndermiş olduğu şu bebek götü kreminden <laughs> sürüyorum. Haut und Kaufmann, bilmiyorum. Haut und Kinder Krem. Ne demek hiçbir fikrim yok. İşte bebek götü kremi. Çok güzel. Dudaklar sabaha pırıl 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 böyle pütürsüz çok güzel oluyor bu şekilde kullandığım zaman. Parfümlere geçelim. Yazın Marc Jacobs'ın Oh Lola isimli parfümünü durmadan kullandım. Yazın tek kullandığım neredeyse parfüm buydu. Gördüğünüz gibi yani şu şişe şuradan başladığına göre yarısına geldim. Aynı şekilde kışın da Marc Jacobs'ın Dot isimli parfümünü kullandım. Onun da yarısına geldim. Bunlar çok sık kullandığım ve sevdiğim kokular. Yine kış için çok sevdiğim koku Lolita Lempicka. Şu gördüğünüz şişe. Bayılıyorum. Bunu onlar kadar çok kullanmadım. Onları daha çok kullanma ve bitirme şeyindeyim. Bunu daha az kullandım ama bu senenin favorilerindendir diye göstermek istedim. Geriye kaldı tırnak ürünleri. Şöyle büyük şişelerden başlayayım. Bu senenin favori asetonu. Bu sene kullanmaya başladım bunu. Koyu renk için olanını denememiştim. Benren'in başka asetonlarını kullandım. Ama bunu çok sevdim. Hatta bu alışverişte 4 tane depoladım bile. Arada değişik asetonlar deniyorum, kullanıyorum. Ne rastlarsa onu alabiliyorum ama bunları çok severek kullandım, beğendim. Flormar'ın oje kurutucusu uzun zamandır favori ürünüm. Hatta bu da yarıya gelmiş durumda. Benim için bir tane daha kurutucum var. O da şöyle minik bir şişede olan P2'nin kurutucusu Esra yollamıştı. Çok güzel. Bitirdim bir tane. Bu ikincim. Bir tane de yedeğim var. Çok çok severek onu da kullanıyorum. Dönüşümlü olarak kullanıyorum. Daha doğrusu P2'yi biraz daha az kullanıyorum. Çünkü Türkiye'de bulma ihtimalim yok diye. Böyle iki akşamda bir oje değiştiğim için Flormar'ınkini föstürte föstürte sıkıyorum.
Bir bayıldığım başka ürün, bayılmadığım yönü de var. O da <laughs> gratisten kaynaklanıyor. Ben sinir oluyorum ürünlerin böyle iğrenç, çirkin, yapış yapış gözükmesine ama şu üstlerine bu abuk subuk şeyleri böyle yapıştırmaktan bir türlü vazgeçemiyorlar. Bunları yapıştırıyorlar ama koruma bantları ya sonradan yapıştırılmış oluyor ya da yapıştırılmamış oluyor. Bu da aldığımda bir tanesi kullanılmış çıkmıştı. Tabii ki atmak zorunda kaldım ucunu. Yeni kendi ucunu taktım. Bu Essence'inki oje düzeltici kalem. Rossmann'ınkini sıkça kullandım bu sene. Bundan sadece iki, yani Rossmann'dan belki 6-7 tane bitirdiysem bundan 2 tane bitirdim. Ama Essence'inkini daha çok sevdiğime karar verdim. Güzel bir kokusu var, rahatsız etmeyen. Alırsam tekrar yine Essence'inkinden devam ederim diye düşünüyorum. Nerede kalmıştık? Nerede kalmıştık? Essence'in kaleminden bahsettim galiba. Hemen devam ediyorum. Şu Rossmann'larda satılan ucu sivri, kürdan gibi, ucu böyle törpü gibi pütürlü olan, bu alt tarafı da işte tırnak eti itmeye yarayan manikür ştaben mit bilmem ne bilmem ne. Yani şöyle gördüğünüzde anlayacağınız 2 lira gibi bir fiyatı var. Çok severek kullanıyorum. Kaç paket bitirdim bilgim yok. Ojelere geçmeden şöyle bir bakım ürünlerine de hemen bakış atalım. Kalyon'un tırnak eti temizleyicisini kullanıyorum. Bunun da sanırım 3. şişem. Severek kullanıyorum. Uygun bir fiyatı var. Bu sene sıkça kullandım. Bitirince bundan mı devam edeceğim? Yani sıkça kullandım. Bir de değişik bir ürün denesem mi diye de düşünmüyor değilim. Meraktan. Base coat ve top coat olarak iki tane ürün gösterebilirim. Biri NYC'nin şu gördüğünüz top coat'u, güzel bir top coat. Bir de yeni almama rağmen base coat'um yoktu benim doğru düzgün. Bunu base coat amacıyla aldım ve çok memnunum. Beşi bir arada Rimmel'in base coat'u. Bunu da bu sene severek kullanmaya başladım diyebilirim. Bir yeni ürünüm daha. Golden Rose'un matte top coat'u. Düzgün gözükür mü acaba? Evet. Golden Rose'un matte top coat'u. Ben mat oje çok seven bir insan değilim. Yeni yeni merak salmaya başladım ama mat ojede de değişik şeylerim var. Yani metalik ojeleri mat yapmayı seviyorum. Normal ojeleri değil de mesela onlardan biri bu. Şu Golden Rose'un metalik böyle rose gold gibi bir rengi var elimde. Bunu mat oje ile yaptığım zaman çok güzel olduğunu düşünüyorum. Onunla seviyorum. Yani o tarz. Şimdi birkaç oje göstereceğim. Oje favorileri göstermeme imkan yok çünkü yani her gün değişik bir oje süren biri olarak Sonu yok. Ama hem birkaç marka, birkaç cins ojeden bahsedeceğim. Mesela çok sevdiğim bir oje şöyle H&M'in bir ojesi. Rengi Moonlight. H&M'in ojelerinin renklerine bayılıyorum. Hem marka cins olarak yani bu line'ı çok sevdim. Ben yeni tanıştım bununla bu sene. Golden Rose Rich Color serisi. Bayağı da topladım bunlardan. Çok bu sene aşık olduğum bir oje. Yazın çıkmış olan MAC'in Temperature Rising koleksiyonundaki şu deli ışıltılı renk. Bayılıyorum buna. E, U, A, U. P2'nin Türkiye'de yok diye kafamı duvarlara vurmak istediğim şu Volume Gloss Esra'nın bana yolladığı, yapı olarak, renk olarak, duruş olarak kesinlikle mükemmeller. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. 5 tane falan var elimde. Yani en kıymetli ojelerimden diyebilirim. En sevdiğim ojeyi bulamadım. Şişesi yarıya kadar indi. Hoş, bunu da yarılamışım neredeyse. Bu da burada. Bu onun kardeşi. Bu Golden Rose 119. Beni takip ediyorsanız Instagram'da sürekli böyle bir ışıltılı oje falan yaptığımı görürsünüz. Bayılıyorum simli ojelere. Değişik şeyler, değişik renklerle denemeyi de seviyorum. Ya ucuna sürüyorum ya dibine sürüyorum, bir şeyler yapıyorum. Bu yine çok sıkça kullandığım 115 fakat favorim 119. Bu 119 pardon. Bu 119. Favorim 115 numara. Hafif içi rakı beyazı gibi olan. Bayağı da bitirdim onu. Bu senenin kesin favorisi. Tek bir oje seçecek olsam odur. Böyle nane yeşili falan o tarz renklerle birleştirerek de çok kullandım. Ve bu sene yine tekrar keşfettiğim bir oje cinsi. H&M'in mat metalikleri. Şöyle göstereyim iki rengi. Biri mor, biri mavi. Bunların da Instagram'da resimleri var. Bu mat metalikleri üstüne o dediğim simleri kullanarak sürmeye bayılıyorum. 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 Bu senenin benim için ojede en çok elime gelen şeyleri. Renktense böyle tarz olarak yani her rengi çeşitleyip çeşitleyip kullandığım için ben yani mesela mat oje üstüne simli, ne bileyim metalik oje sürüp onu mat yapmak falan gibi deli deli şeylerle <laughs> uğraşıyorum. Beni Instagram'dan takip ederseniz de sürdüğüm ojeleri sürekli olarak görebilirsiniz diyorum ki bunların birçoğu orada var. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Biriniz gelin de şu dağınıklığı toplamama yardım edin. Bay bay.